Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben
Gözü şişmiş olan Emre.
şu an gözümü fark ediyorsunuz değil mi? Gözümde çok garip bir şey çıktı. Bugün sabah uyandım, böyle şiş haldeydi arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Eğer bunun nasıl geçeceğini bilen falan varsa annenize babanıza bir sorun, hemen bunları yorumlara bir yazın. Gerçekten çok şişti, çok kötü duruyor ya. Kesin nazar değdi var ya, o kem gözlerin nazarları değdi. Allah belanızı vermesin. Her neyse, bugün yine güzel, en güzel korku videolarımızdan birini izleyeceğiz. Korku videolarını bu ara çok istiyorsunuz. O yüzden çok daha fazla çekmeye başladım. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Ve şu anda dev ekranda Instagram hesabım çıkıyor. Onu da takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi daha fazla uzatmadan şuradaki düğmeye basarak videoya geçebilirsiniz. <laughs> Evet, ilk videomuzda başladık. Abimiz şu an bir video çekiyor. Arkada... Aa, abi arkamda bir şey var abi. Abi arkamda bir şey. Alo abi, kadın var arkamda. Allah çarpsın arkamda kadın. Adam onu fark ettiyse ve tepki vermiyorsa senin ben yapacağım iş. Bu arada bir şey diyeceğim. Bir telefonla kayıt aldığınızı düşünsene. Şöyle videoya çekiyorsun böyle kendini. Abi bir anda arkamda bir şey beliriyor. Ben kafayı yerim ya. Devam ediyoruz. Evet, bir ablamız ne oldu? C C T V'ye yakalanmış. Ghost diyor, woman diyor. Tamam, kadın hayalet mi oluyor? Anlamadım. Ne var orada? Duvardan mı geçiyor, ben mi yanlış görüyorum? Aa, kadın duvardan geçti lan. Bu ne? Bak şuna bak, bak gelen hayaleti. Abi gerçek hayatta ciddi anlamda hayaletler var. Bak çok ciddi anlamda söylüyorum ya. Bu dünyada böyle varlıklar var abi. Bak görüyor musun? Bunlar yoksa niye kameraya yansısın ya? Şunlara bak. Bak burada da bir görüntü var. Ne var burada? Adamın kafası mı yok? Adamın kafası yok. Alo.
Buyurun benim.
Adamın kafası yok.
Bir şey mi dedin?
Ben mi yanlış gördüm? Yemin ederim adamın kafası yok. Aha bak, vallahi yok billahi yok. Devam ediyoruz. Aha bir tane ne o? Kadın mı hayalet mi? Bir, bir kadın herhalde. Hayalet mi? Bilemedim. İkisinden biri. Uçuyor gibi böyle. Ne ya öyle abi, çok garip şeyler var. Böyle görünmeyen varlıklar geceleri sokaklarda falan geziyor diyorlar ya. Acaba doğru mu lan o? Bu ne? Anam! Anam abi gözünü sakın açma. Allah için açma o gözünü. Allah için açma gözünü. Açma açma. Açma! Aa, oğlum çok korkunç ya. Ben uyurken şöyle bir şey görsem çok kötü olurum. Vallahi psikolojim bozulur ha. Bak bizimkilerle yatmaya başlarım. Bu ne? Aha. Bir kadın evin içine girmeye çalışıyor. Zorluyor evi. Aha girdi de. Bir şey diyeceğim, bu bence gerçek hayatta kameraya yakalanan hırsız büyük ihtimalle. Bu ne? Ya hayır. Abi çok kötü görüntüler var. Bu ne? Ablamız oturuyor. Adam da oturuyor. Aha tamam dur, normal insanmış o da. Ödüm koptu. Bir dakika ya, bir şey mi var orada? Arkada. Allah! Evet, benim gördüğümü siz de gördünüz değil mi? Arka pencereden bir şey geçti. Neydi o? Çok kötü şeyler var ya. Diğer video. Bu arada gözüm acıyor ya, neden bilmiyorum. Neye gülüyor bu bu kadar? Neye güldüğü hakkında hiç fikrim yok ama kadın tutuldu böyle, kaldı bir anda, dondu. Kadın dondu, gülmüyor şu an arkadaşlar. Dondu. Ha bak düzeldi. Kimi kilitledi lan seni? Bu ne? Palyaço? Anam palyaço. Ya bak kovalayacak şimdi. Kaç, bas bas bas, gaza bas gaza bas gaza bas. Geliyor. Böyle birilerinin kovaladığı videolar çok korkunç oluyor ya. Bir anda kendim yakalanacakmış gibi hissediyorum. Arkadaşlar bu arada gözüm daha çok acımaya başladı ben video çekmeye başlayınca. Işıklar vuruyor ya buradan bana, ondan herhalde. Devam ediyoruz. Burada ne var? Aa.
O ne? Bir yaratığa benziyor yine. Neyin içine giriyor? Ne yapıyor abi bunlar ne? Şunlara bak. Şu görüntülere bak. Aa, vallahi gerçek hayatta gerçek hayaletler var. Ben inanıyorum artık. Ya gerçek hayatta böyle varlıklar var diye düşünüyorum ben ya. Böyle zombiler falan. Yani elli birinci bölge. Uzaylılar falan. Olabilir. Niye olmasın? Hepsi var gibi geliyor bana. Şuna baksana ya. Bunlar ne? Şuna bir bak. Yanında küçücük de bir tane bebek var. Onu koruyor mu ne yapıyor bilmiyorum ama. Ama yo, korumamış ki, bitirmiş onu. Bu ne? Canlı yayında sanırım şu an. Canlı yayında pantolon. Arkadaki insanın kafası mı yok? Ben mi yanlış görüyorum? Kafası neredeydi onun? Bak arkaya dikkat eder misin? Bak arkada ayakları olan normal bir insan var. Hareket ediyor. Kafası yok. Manken hareket ediyor. Abi benim psikolojim bozulmaya başladı ha. Bu ne? Ne var burada? Aha, bir yaratık daha. Yok la, bu yaratık değil, bu kadınmış, tamam. Bu kadın buraya bayılmış abi. Kadın biraz böyle şeytanımsına bir şeye benziyor. İçine bir şey kaçmış bu kadın. Ben dedim bunun içine bir şey kaçmış dedim. Bir anda salak salak hareketler yaptı, gördünüz mü? Ya gözüm çok acıyor. Aha yine ana. Hayaletler su mu çekiyor oradan, ne yapıyor? Kuyudan su çekiyor hayalet. Hayalet kuyudan su çekiyor arkadaşlar. <laughs> Oğlum bu... Aa, aa, aa. Bak bak bak. İki hayalet birbirine bakıyor şu an. Oğlum bu ne lan? Hayaletler ülkesi mi burası? Bir de ormanda falan oluyor ya bunlar. Çok korkunç bir alan değil mi sizce de? Bu arada durmadan konuşurken ağzım ıslanıp duruyor. Normalde iftar saati gelmedi daha ben videoyu çekiyorken. Şu an iftara böyle tam bir yarım saat falan var ve benim böyle su içmeden yemek yemeden bir video çektiğim zaman aşırı rahatsız oluyorum. Böyle ağzım falan bir garip oluyor. İftarı açmadan video çekiyorum. Gözüm sıkıntılı video çekiyorum. Hepsi sizin için. Evet, burada ne oluyor? Kapıyı... Ay o! Kapıdan bir şey mi geçti, ben mi yanlış gördüm? Ben mi yanlış gördüm onu? Siz de gördünüz değil mi? Bak iyi izle, bak bak. Bak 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 geçti, bak bak bak, gördünüz mü? Küçük bir bebek geçti oradan. Ben onu gördüm. Siz de görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Evet, bir bina. Ne oldu lan? Şu... Anam! Şuna bak! O çok kötü ya. Düşünsenize de binanın merdivenindesiniz. Böyle bir yerden bir şey bakıyor böyle size, canavar. Şuna... Bir de yanınıza iniyor hızlıca. Çok korkuyorum. Devam ediyoruz. Aha. Çocuğun saçını topluyor arkada biri. To- Kimse yok. Nasıl ya? Kızı hipnotize etmişler. Bir şey olmuş kıza. Ha, deli hemşirenin deli hastanesi. Ruh bedenden ayrılıyor gibi bir görüntü var şu an. E, oha yani. Bu biraz abartı olmuş. Yani ruhun bedenden ayrılışının kayda girmesi kadar saçma bir şey yok. Yani bu dünya farklı bir aleme geçiş yani. Bu nasıl çeksin ki o alemdeki görüntüyü? Çok saçma değil mi? Ben buna inanmıyorum şahsen. Evet ablamız. Anam. Bak bak bak. Buraya bakıyor ama bir gözü o tarafa gidiyor sonra, gördünüz mü? Nasıl oldu? Vallahi çok kötü şeyler ana. Yine bebek aynaya bakıyor. Aynaya vuruyor. Ağlıyor gibi. Aa!
Nasıl oluyor? Nasıl oluyor? O nasıl oluyor? Yok, benim vallahi psikolojim bozulmaya başladı. Allah'tan şu an bu videoyu gece çekmiyorum ben. Gece çekiyor olsaydım geçen gibi yani altıma sıçmıştım şu an. Neyse, iftara ne kadar kaldı? Arkadaşlar nerede yaşıyorsunuz? Bizim şu an iftara Ankara'da olduğumuz için böyle yirmi beş dakika falan kaldı. Siz nerede oturuyorsunuz? İftara ne kadar kaldığını hemen yoruma yaz. Evet, yine garip bir evin. Aa! Allah belamı versin, köy tuvaleti gibi bir yer burası ya. Köylerde genelde böyle şeyler yaşanıyor bu arada. Şunlara bak, şunlara, anam koşanlara. Köpeğin önünden bir şey koştu az önce. Bak bir video daha. Dolap. Dolap kendiliğinden açıldı. Abi kulaklığı çıkar. Dolap dolap. Evet. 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 Bu ne? Anam görüntülere bak. Videolara bak. Ama yok ya, bu bunu sanki bir kurgulamışsınız gibi geldi bana. Şakacılar sizi. Sizi gidi şakacılar. Bunu kurgulamışsınız. Hayır, korkmuyorum tabii ki de. <laughs> Gözlerim yaşarmaya başladı. Bu neymiş? Sokakta biri yatıyor merdivenin önünde. Evet bak bu bu hayalet işte, anladın mı? Bu garip bu hayalet abi. Bu hareket etmeyen, başını böyle sanki bir şeye pişman olmuş gibi koymuş böyle. Bakalım hareket ediyor mu? Ediyor, hareket de ediyor. Aha. Aha bak bak bak, al. Al sana hayalet. Gerçek hayalet budur. Bak efkarlanmış oturdu orada. Şimdi de büyük ihtimal saldırıya geçecek. Kamerayı mı gördü o? Gördü gördü, bu kamerayı gördü herhalde. Aha vallahi geliyor. Anam kaçın lan. Evet arkadaşlar, şişmiş gözümle videomuzun sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.